Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber tuzlu kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz altı buçuk su, su bardağı un, susam, çörek otu, iki tatlı kaşığı tuz, iki çay kaşığı kabartma tozu, dört tatlı kaşığı sirke, elma sirkesi, iki çay bardağı sıvı yağ, iki yüz gram tereyağı, iki tane yumurta akı, iki tane de yumurtanın sarısı. Şimdi ilk önce iki yüz gram e, sana yağımızı koyuyoruz. Ve e, iki çay bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. Daha sonra bunları karıştırmaya başlıyoruz. <laughs> Şimdi biz bunları iyice karıştırıp gelelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi iyice karıştırdıktan sonra yumurta akını ve sirke ekliyoruz. Tamam, şimdi biz bunları da iyice karıştırıp gelelim. Evet arkadaşlar, bunu da karıştırdıktan sonra e, unumuzun yarısını üstüne böyle döküyoruz. Yarısı burada kalıyor. Ve bunun <laughs> evet, şimdi kabartma tozumuzu ekliyoruz.
Bir.
Ve tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi bunları iyice karıştıracağız. Şimdi unun tamamını ekliyoruz, karıştırıyoruz ve geliyoruz.
İki, üç.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz kabını bıraktı. Şimdi bunu on beş dakika dinlendirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız şekil. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu yağladığımız tepsinin içerisine hepsini tek tek yapıp koyup gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız kekler, e, kurabiyelerin <laughs> üzerine e, pekmezli yumurta sarısına susamı ve çörek otunu koyup gelelim.
Sen şimdi buraları...
Evet arkadaşlar, şimdi bunu yaptık. Şimdi fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi fırına bunu veriyoruz.
Hadi.
Evet, şimdi yarım saat. <laughs> Evet, şimdi yarım saat piştikten sonra geliyoruz. Arkadaşlar şimdi birinci tepsimizi fırına verdik. Şimdi sıra geldi ikinci tepsiyi yapmaya.
Bunları da aynı şekilde yapalım. Tepsimize dizelim, gelelim. Evet arkadaşlar, ikinci tepsimiz de hazır. Şimdi birinci tepsimiz pişince ikinci tepsimizi de koyacağız. Birinci tepsinin pişmesini bekleyelim. Pişince geliyoruz. Evet arkadaşlar, birinci tepsimiz pişti. Şimdi ikinci tepsimizi koyduk. Bu da pişince geliyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyemizin son şekli bu oldu. Herkese e, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. İkinci tepsimiz de pişiyor. İkinci tepsi de aynı bu şekilde olacak. O yüzden onu göstermiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.